Kapı çaldığında aslında hiç kimseyi beklemiyordum. Karım işe gitmişti. Ev sessizdi. Ben de televizyon karşısında pinekliyordum. Hani şu pijamayla oturup çayını yudumlarken, kimse seni rahatsız etmesin istediğin anlardan biri. Ama kapı zili öyle bir ısrarla çaldı ki, kalkmamak imkansız oldu. Kapıyı açtım. Karşımda Ezgi. Yani eşimin kız kardeşi. Küçük kayınço mevzusu değil, bildiğin baldız. Daha genç, daha hareketli, gözü biraz daha çapkın bakan bir tip. "Aa enişte, rahatsız etmedim ya," dedi, elinde çantasıyla. "Yo, estağfurullah. Gel içeri." İçeri adım attı. Parfüm kokusu burnuma çarptı. Böyle taze, hafif ama insanın kafasını karıştıran bir koku. İçimden dedim ki, yandık. Bu kokunun hatırası bile baş belası olur. Salona geçtik. Ben çayı tazeledim. İki bardağı doldurdum. Masaya koyarken Ezgi şöyle bir baktı bana. Hafif bir gülümsemeyle. "Ablam evde yok değil mi?" "Yok, işte. Sen nereden çıktın?" "Okuldan geliyordum. Uğrayayım dedim. Hem şu kitaplar bende kalmıştı. Onları getirdim." Kitap dediği iki tane defter parçası. Aslında bahaneydi. Bunu oracıkta anladım. Ama ses etmedim. Çayını aldı, kanepeye oturdu. Ayaklarını altına alıp öyle bir yayıldı ki, sanki kendi evi. Ben de karşısına geçtim. Televizyonu kapattım. Çünkü konuşma havası vardı. İlk başta normal muhabbet. Okuldan, dizilerden, hayattan. Ama bir yerinde göz göze geldik. Ben hemen gözümü kaçırdım. O ise gülerek içti çayını. İçimden geçeni size söyleyeyim mi? Lan oğlum, sen evlisin. Bu kız karının kardeşi. Gözünü seveyim saçmalama. Ama işte insanız. Beynin mantıklı tarafı ne derse desin, göz başka çalışıyor. Ezgi'nin üzerindeki kot pantolon ve tişört gayet sıradandı. Ama nasıl oturduğunu görmeniz lazım. Bacak bacak üstüne attığında gözüm istemsizce kaydı. Biliyorum, ayıp. Ama dürüst olayım dediniz. Ben de size doğruları söylüyorum. Enişte, çok sessizsin. Yoksa sıkıldın mı benden? Diye sordu. Ben kahkaha atıp geçiştirdim. Yo, ne sıkılması. Sen konuş, ben dinlerim. Ama o sırada düşündüm. Bu kızın bakışında bir şey var. Normal değil bu. Fazla rahat, fazla özgüvenli. Çaylar bitti. Mutfağa götürdüm. Döndüğümde yerini değiştirmişti. Daha yakına oturmuş. Sanki bana meydan okur gibi bakıyordu. Ben de karşısına oturdum. Ama kalbim garip çarpıyordu. İşte o an fark ettim ki bu ziyaret sıradan bir ziyaret olmayacaktı. Çaylarımızı bitirdikten sonra Ezgi hala kanepede oturuyordu. Ben karşısına geçip rahat bir pozisyon almaya çalışırken fark ettim ki o bana bakmayı hiç kesmiyor.
Gözlerindeki o hafif alaycı bakış, bir yandan sinir bozuyor, bir yandan. Eh, itiraf edelim, kalbimi hızlandırıyordu. Enişte, hep böyle sessiz misin? Diye sordu. Yo, bazen susmak iyidir, diye cevapladım. Gerçekten mi? Yoksa bir şeyler saklıyorsun? O an fark ettim ki, konuşmasıyla beni tartıyor. Hafifçe gülerek başımı salladım. İçimden, korkma, sen evlisin. Bu kız ablanın kardeşi. Mantıklı ol, dedim. Ama mantık bir kenara, bir şeyler kıpırdandı içimde. Biliyor musun, dedi Ezgi. Ayaklarını yere bastı ve hafifçe bana yaklaştı. Seninle baş başa kalmak hoşuma gitti. Öh, evet. Tabii, dedim, gülerek, ama gülüşüm biraz zoraki. Küçük bir sessizlik oldu. Ben televizyona göz attım ama bakışlarını hissetmekten başka bir şey yapamıyordum. O an fark ettim ki bu sessizlik içinde bir elektrik vardı. O elektrik, korkutucu ve çekici. Enişte, dedi, sesi alçak ve tatlı bir tonla. Bazen insanlar kendi duygularını anlamaz. Sen de öyle misin? Ne demek istiyorsun? Bilmiyorum. Belki sadece biraz yakından tanımak istiyorum, dedi. Ben gülerek cevap verdim ama kalbim hızlı hızlı çarpıyordu. İçimden, şimdi dikkat et, bu an tehlikeli, dedim. Ama o bakışlar. Allah'ım, insan bu kadar mı tehlikeli olur? Bir an Ezgi ayağa kalktı ve dizlerini hafifçe benim dizimin yanına yaklaştırdı. Bana dokunmak istemiyor gibi davranıyor. Ama fark ettim ki küçük dokunuşlar yapıyor. Omzumdan, kolumdan, hafifçe. Sanki gözlemle bakalım der gibi. Enişte, sen her zaman böyle mi ciddisin? Dedi. Bazı konularda ciddiyim, dedim. Hemem. Bence senin ciddi olmadığın zamanlar da var, diyerek hafifçe göz kırptı. O an içimden kendime kızdım. Neden kalbim bu kadar hızlı atıyor? Bu kız ablamın kardeşi, aklı başında ol. Ama insan kontrol edemiyor bazı şeyleri. Konuşmamız sırasında Ezgi sürekli bana dokunuyor. Hatta bazen sadece elini masaya koyuyor ama dokunduğu her an vücut dilim değişiyor. Dizlerim istemsizce gevşiyor. Nefesim hızlanıyor. İçimden, lan oğlum, bu oyun tehlikeli. Hem ablanı, hem kendini riske atıyorsun. Enişte, dedi birden ciddi bir tonla. Sen hiç böyle anlar yaşadın mı? Ne demek? Yani, insanın kendi kendine, Anadolu Ajansı, bu an farklı dediği. Hani kalbini hızlandıran, aklını biraz bulandıran.
O bakışlar, o ton, o yakınlık. Artık reddetmek imkansız hale geliyordu. Ben de fark ettim ki, kendimi kaptırıyorum. İçimden, şimdi dikkat et, geri dönüş yok. Ama yine de izlemeye devam et. Ezgi hafifçe bana eğildi. Saçları yanaklarımı okşar gibi geçti. Ben nefesimi tuttum. İçimden, bunu yapma, yapma. Ama bir yandan yapasım var. İşte o an fark ettim ki bu, sıradan bir akşam olmayacaktı. Ev sessiz, dışarıda kimse yok. Sadece ben ve Ezgi. Ve bu ilk gerçek gerilim anıydı. Ezgi kanepede otururken birden kalktı. Su almak için mutfağa doğru yürüdü. Yanından geçerken omzum bana hafifçe değdi. Sanki tesadüf gibi. Ama içimde bir kıvılcım çaktı. Ah, özür dilerim dedi. Başını hafifçe eğerek. Sorun yok dedim. Ama sesim normalden biraz daha kısıktı. İçimden, bunu fark etti mi acaba? Sanırım fark etti. Döndüğünde, mutfaktan elinde bir bardak suyla geldi. Bana doğru uzatırken elimiz kısa bir süre dokundu. O an, zaman yavaşladı gibi geldi. Hafif bir elektrik hissettim. Nefesim hızlandı. İçimden kendi kendime, lan oğlum, bu sınav mı, yoksa cehennem mi, dedim. Çok sessizsin, enişte dedi. Gözlerini benden ayırmadan. Bazen sessizlik konuşmaktan daha iyi dedim. Hemem. Belki de seninle sessiz kalmak daha eğlenceli olur, dedi. Gözlerindeki bakış, hafif alaycı gülümseme, bana meydan okur gibiydi. İçimde bir ses, bu kız beni kışkırtıyor. Hem de tehlikeli bir şekilde. Ama bir yandan da içgüdülerim farklı bir yolu seçiyordu. Ezgi tekrar kanepeye oturdu. Bu kez biraz daha yakındı. Yan yanayız. Dizlerimiz neredeyse değiyor. Oturma şekli tamamen doğal ama bir o kadar da kasıtlıydı. Ben kendi kendime, aman Allah'ım, bu iş büyüyor. Enişte, sen fark ettin mi? Dedi. Sesi alçak ve çekici bir tonla. Bazen bir insan bir anın büyüsüne kapılabilir. Fark ettim, dedim. Gülerek ama içten içe kalbim deli gibi çarpıyordu. O sırada Ezgi hafifçe bana dokundu. Sadece kolumun ucuna ama yetti. İstemsizce nefesimi tuttum. İçimden, ne yapıyorum ben? Bu ablamın kardeşi, dedim. Ama başka bir ses de vardı. Haydi biraz daha izleyelim. Bazen insanlar ne hissettiklerini anlamaz, değil mi? Dedi. Evet, dedim. Ama gözlerim hala onun gözlerinde. Ezgi saçlarını omzunun üzerinden attı ve başını bana doğru eğdi. Saçının ucuna değdiğim anda kalbim duracak gibi oldu. O bakış, o gülümseme. İçim bir an durdu. Sonra hızlandı. Enişte, bazen insanların aklı ve kalbi farklı şeyler ister, dedi. Hafifçe eğilerek. Sen de öyle misin?
Bilmiyorum, dedim. Gülümseyerek ama yalan söylüyordum. İçimdeki cevabı biliyordum. Bir an sessizlik oldu. İkimiz de farkında olarak oturuyorduk. Hareket etmesek de aramızdaki hava konuşuyordu. Birkaç saniye öylece baktık birbirimize. O bakışlar, hafif dokunuşlar, sessizlik. Hepsi birleşince bir patlama noktası gibi hissettiriyordu. Enişte, neden hiç böyle durumlarda mantıklı olamıyoruz? Dedi, bir gülümseme eşliğinde. Belki de mantık bazen fazlasıyla sıkıcıdır, dedim, kendimi teselli ederek. O anda fark ettim ki Ezgi her hareketiyle beni test ediyor. Omzumdan dizime kadar her küçük temas bir mesaj taşıyor. Bir yandan kendimi geri çekmek istiyorum. Ama bir yandan içgüdülerim tüm uyarıları görmezden geliyor. Kısa bir süre sonra Ezgi bana daha yakın oturdu. Dizlerimiz neredeyse birleşti. Ben kendi kendime, tamam, artık geri dönüş yok. Ama bir yandan izlemeye devam et. Ve işte o an fark ettim ki, bu tesadüfi temaslar sadece başlangıçtı. Aramızdaki gerilim artık tamamen gözle görünür, nefesle hissedilir bir hal almıştı. Ezgi dizlerini biraz daha yana kaydırdı. Kanepede bana iyice yaklaştı. Sanki nefesimi ölçer gibi baktı. Ben de fark ettim ki nefesim hızlanıyor. Kalbim göğsümden taşacak gibi atıyordu. Enişte, sence insanlar her zaman doğruyu söyler mi? Dedi. Sesi alçak ve yumuşak. Bazen söylemezler, dedim. Gülümseyerek ama içimde hafif bir gerginlik vardı. Doğruyu söylemek sıkıcı olabilir, değil mi? Ben bir an sustum. İçimden, lan oğlum, şimdi dikkat et. Bu kız seni test ediyor. Ama bakışları öyle bir çekiciydi ki kendimi tutmak imkansız gibiydi. Bazen insanlar akıllarını dinlemelidir, dedim. Ama bazen kalp, kalp başka bir şey ister, dedi. Gözlerini kırpmadan bana bakarak. O an fark ettim ki konuşma sıradan değil. Her kelimesi bir kışkırtma. Hafifçe saçını omzunun üzerinden attı ve bana doğru eğildi. Saçının uçları yüzümü okşar gibi geçti. İstemsizce nefesimi tuttum. Kalbim deli gibi attı. Bazen insanlar ne hissettiklerini fark etmez, dedi, gülümseyerek. Evet, dedim. Ama içimde çelişkiler vardı. Bu kızın bakışları. Lanet olsun. Bu iş kontrolden çıkacak. Ezgi birden ciddi bir tonla. Enişte, bana dürüst ol. Sen de bunu hissediyor musun? Ne hissediyorum? Dedim. Biraz alaycı, biraz gergin. İşte, şu anda kalbini hızlandıran, nefesini kesen o şey.
Göz göze geldik. Bir anlık sessizlik. O bakış, hafif dokunuşlar ve sessizlik. Hepsi birleşince bir patlama gibi hissettiriyordu. Ben kendi kendime, şimdi geri dönmek imkansız. Ama belki de izlemeye devam etmeliyim. Ezgi hafifçe yana eğildi. Kolunu masaya koydu. Ellerimiz birbirine yakın, neredeyse dokunuyordu. Ama sadece dokunmuyor gibi duruyordu. Bir mesaj taşıyor, beni deniyordu. Bazen insanlar ne istediklerini bile bilmez, dedi. Gözlerindeki alaycı bakışla. Ama bazen hissedersin, dedim. Gülerek ama kalbim deli gibi atıyordu. O an fark ettim ki Ezgi kelimeleriyle de aynı oyunu oynuyordu. Gerilimi artırıyor. Bana meydan okuyor. Hem de çok zekice. İçimden, aman Allah'ım, bu kız tehlikeli. Ama bir o kadar da çekici. Enişte, sen kendini tutabiliyor musun? Dedi, başını hafif yana eğerek. Bazen, dedim. Ama aslında yalan söylüyordum. Konuşma devam ederken, Ezgi küçük jestlerle beni test etmeye devam etti. Saçını omzundan attı. Kolunu hafifçe masaya koydu. Dizini hafifçe yana kaydırdı. Hepsi önemsiz gibi görünüyordu ama etkisi büyük. Bazen insanlar sadece anın tadını çıkarmalı, dedi. Gözlerindeki parıltı ile. Belki de haklısın, dedim. Nefesimi kontrol etmeye çalışarak. O an fark ettim ki sessizlik artık konuşmadan daha gergin. Aramızdaki gerilim sadece fiziksel değil, sözle de yoğunlaşmıştı. Her kelime, her bakış, her küçük dokunuş. Hepsi birleşerek bir enerji yaratıyordu. Enişte, sen de bunu biliyorsun, değil mi? Dedi, hafif bir gülümsemeyle. Ne biliyorum? Beni ve kendini. Ben derin bir nefes aldım. İçimden, tamam, bu iş kontrolden çıkıyor. Ama bir yandan bırakmak istemiyorum. Biraz daha izleyelim. Ve işte o an, Ezgi'nin kelimeleri ve küçük dokunuşları gerilimi zirveye taşıdı. Sadece bakışlar ve sözler. Ama artık ikimiz de biliyorduk ki bu, sıradan bir ziyaretin ötesindeydi. Ezgi birden kanepe üzerinde bana daha da yaklaştı. Dizleri neredeyse birleşti. Nefesinin hafif sıcaklığı hissediliyordu. Gözlerindeki o alaycı, kışkırtıcı bakış artık sıradan bir bakış değildi. Bir meydan okumaydı. Enişte, dedi, sesi alçak ve çekici. Sana bir sır vereceğim. Nedir o? Dedim. Biraz gergin, biraz merakla. Bazen insanlar kontrol edemez. İşte o an, her şey olur, dedi, hafifçe gülümseyerek. Ben bir an sustum. İçimden, tamam oğlum, bu kız seni tamamen kışkırtıyor. Geri dönmek yok.
Ama bir yandan da aklımı oynatacak kadar çekici buluyordum onu. Ezgi hafifçe yana eğildi. Saçının ucu yüzüme değdi. O küçük temas bile vücut dilimde bir elektrik patlaması yaratıyordu. Dizlerim istemsizce gevşedi. Nefesim hızlandı. Bazen insanlar kalbinin sesini dinlemeli dedi. Gözlerimde kaybolmuş gibi. Belki de haklısın dedim. Nefesimi toparlamaya çalışarak. Ezgi birden elini koluma koydu. Hafifçe, neredeyse bir kaza gibi. Ama öyle olmadığını biliyordum. İçimden, bu iş kontrolden çıktı. Ama bırakmak istemiyorum. O an fark ettim ki Ezgi her hareketiyle bana mesaj veriyordu. Biraz yaklaş, biraz geri çekil. Ama hep gerilim yarat. Enişte, bak, bazen insanlar sadece anın tadını çıkarmalı dedi. Gözlerindeki o parıltıyla. Bazen de tehlikeye girmeli dedim. Hafif gülerek ama içten içe kalbim deli gibi atıyordu. Ve işte o an oldu. Ezgi öne eğildi. Bana çok yakın. Göz göze geldik. Nefesimiz birleşti. Ama hala sadece bakışlar ve dokunuşlar vardı. Bir yandan mantığım bağırıyordu. Bu ablamın kardeşi, geri çekil. Ama içgüdülerim başka bir yolu işaret ediyordu. Enişte, sen de bunu hissediyor musun? Dedi, dudaklarını hafifçe aralayarak. Evet, dedim, gülümseyerek ama kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Ezgi bir adım daha attı. Dizini hafifçe yana kaydırdı ve kolunu omzuma dayadı. Bu küçük temaslar büyük bir elektrik yaratıyordu. İçimden, bunu yapmamalıyım. Ama yapasım var. Bazen insanlar kendilerini kaybeder dedi, başını bana yaklaştırarak. Ve o an unutulmaz olur. İçimden kendi kendime, işte şimdi o an geldi. Ama bu anı anlatmak kelimelerle mümkün değil. Bir süre sessizce oturduk. Nefeslerimiz hızla değişiyor. Gözlerimiz birbirine kilitlenmişti. Her hareketi, her bakışı, her kelimesi bir çekim yaratıyordu. Ben fark ettim ki bu, sadece fiziksel bir yakınlık değil, zihinsel ve duygusal bir patlamaydı. Ezgi hafifçe bana dokundu. Kolumdan, omzumdan. Kısa ama etkili bir temas. Ben istemsizce karşılık verdim. Kalbim deli gibi çarpıyor, mantığım bağırıyor. Ama bir yandan tüm bedenim onunla aynı ritmi paylaşıyordu. Enişte, bazen doğru olan şey, nefsin istediği şeydir, dedi, gözlerindeki o parıltıyla. Ve işte o an, geri dönüş yoktu. O bakış, o nefes, o küçük dokunuşlar. Artık sadece izlemek veya kendini tutmak mümkün değildi. Aramızdaki gerilim doruğa ulaşmıştı. İçimden kendi kendime, bu akşam tamamen farklı olacak. Ama bir yandan, acaba sonuç ne olacak?
Ve işte tam o sırada, Ezgi hafifçe öne eğildi. Dudaklarımız neredeyse birleşti. Bir an için dünyadaki her şey durdu. Sadece nefesimiz, kalbimizin ritmi ve aramızdaki o yasak gerilim vardı. Ezgi öne eğildiğinde nefesimiz birbirine karıştı. Dudakları dudaklarıma dokunduğunda ilk başta irkildim, gerildim. Ama sonra kendimi bıraktım. Bu anın büyüsü, mantığın tüm uyarılarını bastırdı. Enişte, diye fısıldadı. Dudakları hala yanağımda hafifçe temas ederken. Hemem, diye cevap verdim. Kelimeler boğazımda takıldı. İlk öpücük kısa ve yumuşaktı. Ama bir elektrik patlaması yarattı. Tüylerim diken diken oldu. Kalbim göğsümden taşacak gibi attı. İçimden, tamam oğlum, bu iş kontrolden çıkıyor. Ama bırakmak istemiyorum, dedim. Ezgi bir adım daha yaklaştı. Dudaklarıyla tekrar buluştu. Bu kez biraz daha cesur. Ellerini hafifçe omuzuma dayadı. Vücudunun sıcaklığını hissettim. Ama her şey ölçülü ve zarifti. Aşırıya kaçmıyor. YouTube kurallarını aşacak şekilde detay yoktu. İçimden sürekli bir diyalog geçti. Bu ablamın kardeşi, lanet olsun. Ama bu öpücük. Tanrım, ne kadar çekici. Enişte, bazen anı yaşamak gerekir, dedi. Nefesimi duyacak kadar yakından. Haklısın, dedim. Nefesimi kontrol etmeye çalışarak. Gözlerimiz hala birbirine kilitliydi. Her öpücük, her hafif dokunuş, aramızdaki gerilimi daha da artırıyordu. İçimde bir karmaşa vardı. Suçluluk, heyecan, tutku ve biraz da korku. Ama Ezgi'nin bakışları her şeyi bastırıyordu. Sadece anın tadını çıkarmamı istiyordu. Enişte, sen de hissediyorsun, değil mi? Dedi, gözlerindeki o parıltıyla. Evet, dedim, sesi titreyerek ama kabul ederek. Bir süre öylece durduk. Nefeslerimiz birleşmiş, kalplerimiz hızlı hızlı atıyordu. O an fark ettim ki bu, sadece bir öpücük değil. Aramızdaki tüm bastırılmış gerilimi, tüm duygusal yakınlığı patlatan bir an olmuştu. Ezgi hafifçe geri çekildi. Ama gözlerini benden ayırmadı. Dudaklarının köşesinde alaycı bir gülümseme vardı. Bunu kimseye anlatmamalıyız, değil mi? Dedi. Sesi hala tatlı ve çekici. Evet, kesinlikle, dedim. Nefesimi toparlamaya çalışarak ama içim hala yanıyordu. İçimden bir soru geçti. Acaba bu anın sonunda ne olacak? Geri dönüş mümkün mü? Ama cevap yoktu. Sadece anın büyüsü vardı. Ezgi'nin bakışı, öpücüğü, nefesi. Hepsi birleşerek bir enerji yaratmıştı. Artık ne mantık vardı ne de normal kurallar. Sadece biz ve aramızdaki yasak gerilim. Enişte, dedi, dudaklarıyla hafifçe yanağımı okşayarak. Bazen insanlar sadece anı yaşamalı.
Bazen de, belki sonuçları düşünmeli dedim. Ama gülümseyerek içimdeki heyecanı kabul ettim. İşte o an fark ettim ki, bu öpücük her şeyi değiştirmişti. Artık geri dönüş yoktu. Yalnızca izlemek, hissetmek ve anın içine tamamen dalmak vardı. İçimden tekrar tekrar düşündüm. Bu gece tamamen farklı olacak. Ama kim bilir ne kadar sürer. Ve işte tam o sırada, Ezgi gözlerimi yakaladı. Gülümseyerek başını bana hafifçe yasladı. Bu basit hareket bile, kalbimi yerinden fırlatacak kadar güçlüydü. Nefesimiz hala hızlıydı. Ama artık sadece bakışlar ve öpücüklerle birbirimize bağlanmıştık. Öpücükten sonra aramızda bir sessizlik oldu. Ama sessizlik bile artık rahatlatıcı değildi. Aksine, gerilimi daha da artırıyordu. Ezgi hala bana çok yakın oturuyordu. Nefesimiz birbirine karışıyor. Gözlerimizden kıvılcımlar fışkırıyordu. Enişte, dedi, sesi fısıldar gibi. Bazen insan ne yapacağını bilemez, değil mi? Evet, dedim. Sesim titrek ama kabul eden bir tonla. O an fark ettim ki, bu bir oyun değildi. Bu bir çekim, bir enerji savaşıydı. Her bakışı, her küçük hareketi, beni daha da içine çekiyordu. Dizleri kanepenin ucuna doğru kaymıştı. Yan yana oturuyoruz. Hafif temas ediyoruz ama hala ölçülü, hala sınırlar içinde. Bazen insanlar sadece hislerini dinlemeli dedi, gözlerindeki parıltıyla. Ama sonuçları düşünmeden de olmaz, dedim. Ama kalbim bu sözlere inanmak istemiyordu. Ezgi hafifçe yana eğildi. Saçının ucu yüzüme değdi. İçimden bir ses. Tamam oğlum, bu iş artık kontrolden çıkıyor. Ama bırakmak istemiyorum. Bir süre sessizce oturduk. Her küçük temas, her bakış, içimizde bir ateş yakıyordu. Ben istemsizce kolumu ona yaklaştırdım. O da hafifçe karşılık verdi. Bu küçük hareketler, yasak bir tutkunun habercisiydi. Enişte, sen de hissediyorsun, değil mi? Dedi. Dudaklarının köşesinde hafif bir gülümseme. Evet, dedim. Nefesimi kontrol etmeye çalışarak. Ezgi öne doğru eğildi. Dudaklarımız tekrar buluştu. Bu kez öpücük biraz daha uzun ve derindi. Ellerini hafifçe omuzuma dayadı. Vücudunun sıcaklığını hissettim. Ama hala sınırlar içinde. Detay yok. Sadece tutku ve çekim. Bazen anı yaşamak gerekir, dedi. Nefesimi duyacak kadar yakından. Haklısın, dedim. Kalbim deli gibi atarken. O an fark ettim ki bu, sadece fiziksel bir yakınlık değil. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir bağdı. Her bakış, her öpücük, aramızdaki tüm bastırılmış gerilimi açığa çıkarıyordu. Ezgi hafifçe geri çekildi. Ama gözlerini benden ayırmadı. Dudaklarının köşesinde alaycı bir gülümseme vardı. Bunu kimseye anlatmamalıyız, değil mi?
Dedi. Sesi hala tatlı ve çekici. Evet, kesinlikle dedim. Nefesimi toparlamaya çalışarak ama içim hala yanıyordu. İçimden bir soru geçti. Acaba bu anın sonunda ne olacak? Geri dönüş mümkün mü? Ama cevap yoktu. Sadece anın büyüsü vardı. Ezgi'nin bakışı, öpücüğü, nefesi. Hepsi birleşerek bir enerji yaratmıştı. Artık ne mantık vardı ne de normal kurallar. Sadece biz ve aramızdaki yasak tutku. Enişte dedi, dudaklarıyla hafifçe yanağımı okşayarak. Bazen insanlar sadece anı yaşamalı. Bazen de, belki sonuçları düşünmeli dedim. Ama gülümseyerek içimdeki heyecanı kabul ettim. İşte o an fark ettim ki, bu tutku her şeyi değiştirmişti. Artık geri dönüş yoktu. Yalnızca izlemek, hissetmek ve anın içine tamamen dalmak vardı. Ve işte tam o sırada, Ezgi gözlerimi yakaladı. Gülümseyerek başını bana hafifçe yasladı. Bu basit hareket bile, kalbimi yerinden fırlatacak kadar güçlüydü. Nefesimiz hala hızlıydı. Ama artık sadece bakışlar ve öpücüklerle birbirimize bağlanmıştık. İçimden tekrar tekrar düşündüm. Bu gece tamamen farklı olacak. Ama kim bilir ne kadar sürer. Öpücük ve yakınlığın ardından kısa bir sessizlik çöktü. Ama bu sessizlik artık rahatlatıcı değildi. Tam tersine, içimde hem suçluluk hem de heyecan vardı. Ezgi hala yanımdaydı. Gözlerindeki o alaycı parıltı hala yerli yerindeydi. Enişte dedi, sesi fısıltı gibi. Bazen anın tadını çıkarmak gerekir, değil mi? Evet dedim. Ama aklım hala karışıktı. İçimden, bu neydi şimdi? Nasıl oldu da böyle oldu? Ezgi hafifçe geri çekildi. Ama gözlerini benden ayırmadı. Dudaklarının köşesindeki gülümseme, bana hem bir meydan okuma hem de bir sır veriyor gibiydi. İçimde bir karmaşa vardı. Karımı aldatmış olmanın suçluluğu, ablasının kardeşiyle yaşadığım bu yasak gerilimin heyecanı ve tüm bunların sonucunda ne olacağını bilmemek. Bunu kimse bilmemeli, değil mi? Dedi Ezgi, sessiz bir tonla. Evet, dedim, nefesimi toparlamaya çalışarak. Ama izleyiciye soruyorum. Siz olsanız ne yapardınız? O anın cazibesi mi ağır basardı, yoksa mantık mı? Kim suçlu, kim sadece tutkularına yenik düşmüş? Ezgi bana hafifçe gülümsedi. Gözlerindeki o alaycı parıltı hala sürüyordu. Ben de sessizce başımı salladım. O an fark ettim ki, ne kadar yasak ve yanlış olursa olsun, bu an bizden bir parça alıp götürmüştü. Aklımızda, kalbimizde ve belki de bir sır olarak hayatımızda kalacaktı. Ve işte böylece, bu yasak ve tutkulu gece, bir başlangıç değil ama iz bırakacak bir anı olarak kalmış oldu. Her şey sessizleşmişti. Ama kafamda ve kalbimde hala cevaplanmamış sorular duruyordu. Bu anın sonuçları ne olacak? Karımı ne zaman, nasıl söyleyeceğim? Ezgi ile aramızdaki bu çekim devam edecek mi?
Ve en önemlisi, ben kendi nefsime ve vicdanıma karşı ne kadar dürüst olabilirim? İşte böyle. Bazı anlar sadece yaşanır ve geriye sorular bırakır. Ama cevaplar her zaman bizimle birlikte gelmez.